Evet, merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Bu videoma da bir küçük kıssayla başlamak istiyorum. Küçük bir hikayem var. Bu hikayeyi Ebu Hanife'ye isnat ediyorlar. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. Doğru olduğunu kabul ederek biz hikayemize başlayalım. Ebu Hanife diyorlar ki bu her koyun kendi bacağından asılır lafına çok kızıyormuş ve etrafında konuştuğu zaman da insanlar işte savunmaya çalışıyorlarmış bu sözü, bu neyse işte ifadeyi. Artık bir gün bu iyi bir ders vermenin zamanının geldiğinde kanaat getiren Ebu Hanife bir pazar yeri, kalabalık bir pazar yerinin ortasına efendim bir koyun kestirip bacağından asar ve oraya da şöyle yazar: her koyun kendi bacağından asılır. Gel zaman git zaman o koyunu indirmez. Tabii ki koyun çürümeye başlar, kokuşmaya başlar. Sinekler, koku vesaire, halk rahatsız olur. Ebu Hanife'ye gelirler, derler ki efendim lütfen indirin bunu artık, ne anlamı var falan derler. O da der ki her koyun kendi bacağından asılır. Niye kızıyorsunuz ki der. Ama bizi rahatsız etmeye başladı der. Yani etraflara sinekler, mikrop tabii o zaman yok efendim, kokular vesaireler. Ebu Hanife der ki gördünüz mü der. Her koyun kendi bacağından asılmıyormuş. Demek ki her koyun kendi bacağından asılmıyormuş efendim. Yani bir şey zararlı olmaya başladığı zaman etrafına da mutlaka zararlı olacaktır. Yani şunu diyemeyiz biz. Benim zararım kendime ya da ne bileyim ben bunu kendime yapıyorum. Efendim ya da onun zararı kendisine diyemeyiz. Bu hikayeyi niye anlattım? Çünkü efendim bugün çokça şikayet edilen cahil halk tabakası, efendim neden hala bilmem yüzde kaçlar şunlara gidiyor, bunlara gidiyor. Bunların esas kaynağı bunlardan en çok şikayet eden kesimler. Ben hepsinden şikayetçiyim de efendim bu daha önce de anlatmıştım videolarımda, zaman zaman konusu geçtiğinde yer veriyorum, ifade etmeye çalışıyorum. Yani Atatürk'le başlayan efendim eğitim girişimlerimiz bizim bütün milleti özellikle de üst tabakadan başlamak üzere, yani üst seviye bilim adamları yetiştirmekten başlayarak gittikçe köy okullarına kadar, yani köylere kadar varan bir eğitim girişimimiz vardı bizim ve bunu efendim zamanın bir taraflarında bazı ne diyelim unsurlar bertaraf ettiler. Bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek bertaraf ettiler. Ve buna bu devletin sahibi olduğunu iddia eden bazıları göz yumdular. Çünkü bakış açıları maalesef Atatürk gibi değildi. Onlar onun gibi düşünmüyorlardı. Halkı gerçekten cahil, önemsiz görüyorlardı. Bu Osmanlı'dan beri gelen bir alışkanlık aslında. Yani İttihat Terakki ekibinin artıklarının, o devşirme artıklarının devlette gene tekrar güçlenmeye başladığı dönemde ne oldu? Gene o Osmanlı'nın halka olan bakış açısı hortladı. Ve bu insanlar halkın geri kalanını iteleyip ötelediler ve çok önem vermediler. Yani onların ihtiyaçlarını önemsemediler. Önemsemeyebilirsiniz, ayrı bir olay ama burada işte bu kıssa devreye giriyor. Yani her koyun kendi bacağından asılmıyor. Bir gün gelip sizin yoksulluğa ittiğiniz bir insanın gelip sizin evinizi soymayacağını, sizin uyuşturucuya ittiğiniz bir insanın herhangi bir eğlence mekanından çıkışta sizi bıçaklamayacağını, ne bileyim bir gün gelip yoksul, zavallı dediğiniz, pis cahil dediğiniz insanların bir sahte kurtarıcı da olsa fark etmez birilerine efendim akın akın oy verip vermeyeceğini işte bilemezsiniz, değil mi? Bilmeniz lazımdı. Bunları niye anlatıyorum? Yani ne o zamanki o artıklar, yani o ittihat terakki ve devşirme artıkları, yani bu ülkenin gerçek aydını olmayan, kendini aydın kabul eden ama halktan kopuk yaşayan insanlar, ne de efendim bu aynı halka sahip çıktığını iddia edenler, bunların hepsi efendim siyaset bezirganıdır. Hani bir zamanlar din bezirganı diye aşağıladığımız insanlar vardı, evet. Din bezirganları var, onların taciri, tüccarı var. Olduğu gibi bir de siyaset bezirganları var. Siyaset bezirganları makam, mevki, güç peşindeler. Halk umurlarında değil. Ne ötekiler ne berikiler efendim. Hiçbir tanesi umurlarında değil. Bizim gerçek aydınlarımızın artık bu ülkenin siyasetine sahip çıkmaları gerekiyor. Ve halkımızın da onların eline eteğine tutuşması gerekiyor. Yani az buçuk efendim okumuş, etmiş, görmüş insanlarımız efendim ağız birliği, fikir birliği edip şunu demeliyiz: her koyun kendi bacağından asılmıyor. Ve ikincisi de siyaseti bezirganlıktan kurtarmamız gerekiyor. Siyaseti bezirganlıktan kurtarmadığımız sürece halk Ülkeyi yöneten, ülkeyi yönetimini ele geçiren bir şekil ya da bir şekilde koltuklara oturan insanların umurunda olmayacak ve bu iş böyle devam edecek. Bizim insanımızı cehaletten kurtarmamız gerekiyor. Bizim insanımızı yoksulluktan efendim ekmeğe, makarnaya, ne bileyim ben çorbaya, bir tas çorbaya, bir simite muhtaç olmasından kurtarmamız gerekiyor. Bu hepimizin sorumluluğu. Paylaşmak da budur zaten. Yani hepimiz ilahi yaratıcının dediği gibi efendim hep kimimiz kimimize üstün yaratıldı. Bunun her bir üstünlük bir hediye değil, bir sorumluluktur. Bunun anlayışında olarak bizim iş görmemiz gerekiyor. Yarın öbür gün ahirete inanıyorsak öteki tarafa gittiğimizde hesabı sorulacak olan en temel şey şu. Sana verdiğimi sen ne yaptın? Yani seçimin ne oldu sana verdiğimle? Ne için harcadın bunu? Bunun hesabını soracaklar bize. Her bir üstün yeteneğimiz, ressam olabiliriz, şair olabiliriz, dahi olabiliriz, efendim çok iyi analist olabiliriz, mühendis kafalı olabiliriz, zanaatkar kafalı olabiliriz, tüccar kafalı olabiliriz. Biz bunları ne için kullandık? Her koyun kendi bacağından asılmadığı gibi herkes de kendine çalışmaya başladığı andan itibaren aslında zarar vermeye başlıyor. Yani öyle de kokuşuyoruz. İnsanoğlunun ortada kalmak gibi bir özelliği yok. Mutlaka ya faydalı olacaktır ya zararlı olacaktır. Biz faydalı olmayı seçmediğimiz sürece elbette ki kendimize de bazı şeyler elde edeceğiz. Zaten elimizdeki yetenekler bunu bize getirecek. Ama daha daha deyip efendim sürekli biriktirmek, sürekli biriktirmek hiçbir fayda getirmiyor. Eninde sonunda ya bize zarar verir ya çocuklarımıza. Efendim cayır cayır zarar veriyor bir şekilde. Yani yakıyor bir dönem efendim insanlar bir 15-20 yıl, 30 yıl belki böyle sanki bir sahte cennette yaşıyormuş gibi oluyor. Fakat bir dönem sonra da cehennemi yaşıyor. Dünyada cehennemi yaşıyor. Bakınız nereden nereye evrildik. Neden? Umursamadık çünkü bazı şeyleri. Çünkü her koyun kendi bacağından asılır deyip efendim hep kendimize çalıştık. Ve kokuttuk etrafı. <laughs> Şu anda sinekten, kokudan, mikroptan geçilmiyor efendim. Efendim bugünkü videomun konusu da bu kadardı. Beni izlemeyi, paylaşmayı, beğenip beğenmemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakınız.